Okay. Start. Selamünaleyküm arkadaşlar. Malezya'dan herkese selam. Bugünkü konum Başakşehir Küçükçekmece Arnavutköy'e gelen selle alakalı. Başakşehir'e gelen sel, Küçükçekmece'ye gelen sel, Arnavutköy'e gelen sel veya ülkemin herhangi bir yerine gelen sel, insanların başakların üzerine koltuğa yapışıp kalkmamalarından dolayı gelen bir sel. Çünkü gazetelerde haberleri okuduğumda metrekareye 125 kilogram yağış düştüğünden bahsediyor. And then söyledikleri şey metrekareye 125 kilogram yağış, bir yıllık yağış birden geldi bir günün içerisinde diyorlar. Ki Malezya'ya, Kuala Lumpur'dayım ben. Bir yağış oluyor, sabahtan başlıyor, akşama kadar, bazen 2 gün sürüyor. Yani 200 kilo ile 400 kilogram arasında metrekareye yağış düşüyor. Peki yapılan sistem nedir? Kuala Lumpur'un deniz yüksekliği 23 metre. Başakşehir'in denizden yüksekliği 105 metre. Küçükçekmece'nin 70 metre. Arnavutköy'ün bir hakeza yüksek. Kuala Lumpur'dan daha yüksek. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz şu kanalı. Kanal eni 1 metre, derinliği 2 metre. Bunun akabinde bu kanal, ben Kuala Lumpur'un Selangor semtinin Gombak mahallesinde oturuyorum. Bu çektiğim küçük bir alan. Bu küçük bir alana yapılan sistemi görüyorsunuz. 1 metre eni, 2 metre derinliği. Elle yapılmış bir kanal. Ve bu kanal şehir boyunca, semt boyunca böyle üstü kapalı bir şekilde gidiyor. Buranın açık olmasının sebebi sanırım fazla yürüyüş yeri değil burası. Yürüyüş alanı değil. Herhangi bir tehlike arz etmediği için üstü açık veyahut da düzenli olarak temizledikleri için bu kanal düzenli olarak temizleniyor. Bu düzenli olarak temizlendiği için belki buranın üstü o yüzden açıktır, onu bilemiyorum. Bu kanala gelen sular, yola gelen sular yol meyilli, hafif bu şekilde. Come.
Ve yollarda kanal yağmuru boşaltacak yerler var. Bu yol böyle meyilli. Yağmur yağdığı zaman yağmur saatlerce yağıyor. Caddenin üzerine sadece ıslaklık görebilirsiniz. Su birikintisi kesinlikle olmuyor. Ve şimdi sizin için arkadaşlar bu kanalın akmış olduğu akarsu var. Akarsuyu genişletmişler, büyütmüşler. Yani 10 metreye aşağı yukarı 7 metre bir derinlikte bir akarsu yapmışlar. Şimdi sizin için oraya gideceğim ve oranın videosunu alacağım. Bunun akabinde sadece orayla yetinmeyeceğim. Kuala Lumpur'un merkezinde bir açılmış bir kanal. Yine akarsu yatağına açılmış bir kanal var. Bunun genişliği 20 metre, derinliği 10 metre. Şimdi arabayla diğer kanalı göstereceğim. Buradan 300 metre ileride semtin içerisinde açılmış kanal ve ondan sonra şehir merkezine gidip orada açılmış yine akarsu yatağının büyük yapılmış kanalı göstereceğim. Akarsuyu göstereceğim.